Evet arkadaşlar, bugün şarkıyla futbol oyunu Minecraft futbolu biliyorsunuz.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et yarabbim sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Böyle
Tatlı mı tatlı kalbimi ver geri boşluk var.
Liverpool maçı yapacağız. Durun bir. Ben konuşmayacağım. Siz izleyin. Madem İzliyorsunuz, boş geçmeyin o zaman. Bir like, abone alırım. Like de olur, abone de olur. Ama en çok abone.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Abone bir şey yapmıyor zaten.
Yardım et yarabbim sen, gözleri boncuk boncuk.
Abonenin bir yararı yok. Like'ım var.
Allana allana. Tatlı mı tatlı kalbimi ver geri boşluk var.
Tamam. Oyun bir geberdi ama.
Boşluk var.
Liverpool'a karşı oynayacağım. Ne yapacağım şimdi? Aklımı kullanacağım. Hop.
Ver geri boşluk var.
kırk sekiz. Tamam. Aklımı kullandım. Şimdi yenildi. Şimdi yenildi Liverpool. Liverpool. E, yenildi ki adam yani. Toros gibi takım. Benim yenecekmiş. Ama oyunda Toros gibi. Gerçek hayatta ne biçim gol atardı Mısır takımına. Biz Mısır takımıyız. O yüzden.
Yerinde saydım da kalbim karıştırır aklımı.
Hani ben konuşmayacaktım. Tamam, konuşmayacağım. Söz veriyorum.
De nemlik var elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et yarabbim sen, gözleri boncuk boncuk.
Oy, ayakla kurtardım.
Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Ayakla kurtardım.
Tatlı mı tatlı kalbimi ver geri boşluk var.
What? Ayakla kurtardım.
Dert başı vurdu bir gülmedim hala.
Ona da bir şey denilir yani. Ayakla.
Dargınım düşleri olmadı hiçbiri.
Rovaşeta pası verecek.
Ah ya.
Erdem'i yansıta çatladım ağzımın nazlı bir kalp. Sardırı tütünü çakmaya başladı kabusum sil baştan. Göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Ne olur ne olur.
Yardım et yarabbim sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı kalbimi ver geri boşluk var.
E, yendim ki. E, yendim. iki bir. Galibiyet.
Beni sözlerinle
Tam üç. Kimle oynayacağım? Ha, yarı finaller. Ya ben yarı finali alamayacağım sanki.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et yarabbim sen, gözleri boncuk.
Arkadaşlar benim kulak gitti, o yüzden sesi biraz kısacağım.
Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı kalbimi ver geri boşluk var.
Reklama kaldım da. Hep kal insan kalır ya.
Ver geri boşluk var. Ver geri
Tamam, reklam da bitsin. Yeni. Sabahtan beri oynayacak değilim ya.
Evimde saydım bak, kalbim karıştırır aklım.
Ya sizin için at bu videoyu atıyorum.
Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak.
Lan.
Bakışları nimet nimet.
Sonunda yarı final oynayacağım.
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Sanki beni yenebilecek.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur.
Liverpool'u yendik. Ne diyorsun sen?
Yardım et yarabbim sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Biraz fazla zıbandık ama gol de girdi. Muhteşem.
Kalbimi ver geri boşluk var.
Oyun sayesinde biraz şeyler oldu ama kötü şeyler.
Dert başı vurdu bir gülmedim halen.
Ama attık.
Dargınım düşleri olmadı işleri ah.
Sanki zor benim için bu oyun.
Derdimi yazdımda çatladım ağzımı nazlı bir kalp.
Öyle pas mı verir? Verirsen sana helal olsun.
Sardırı tütünü çakmaya başladı kabusum sil baştan.
Yok artık.
Göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Ne oldu?
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Niye almıyor topu?
Yardım et yarabbim sen, gözleri boncuk boncuk.
Lan?
Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Ya niye durdu bu oyun? Arkadaşlar video burada bitiyor. Ben bir kapatıp açacağım. Ondan sonra videoya devam edeceğim.